Evet, hepinize selamlar millet. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte Zula'da rekabetçi gireceğiz abi. Öyle bir takılalım böyle boş. Çok aşırı boş bir video olacak abi. Normal oyun oynamalık. Zevkiyen bir oyuna girelim dedik. Bu arada onu buraya kim taktı? Bu desenin üstünde o susturucuyu kim taktı? Neyse abi. Hani istediğiniz bir konu varsa böyle hani böyle tadımlık videolarda konuşmak için istediğiniz bir video varsa, konu varsa hani şu konu hakkında konuş veya böyle bir konu yap gibisinden sorularınız varsa, önerileriniz her zaman açayım bir link abi. Selamünaleyküm. Ses var mı ki acaba? Şöyle gidelim abi bir. Ay sıkamadık, vuramadık adamları. Bir kişi daha var orada kanka. Yukarıda bir kişi daha var. Harbi harbi takım bize kill bırakmıyor abi şu an. Baya baya takımdan kill çıkmıyor şu an abi. Kuruyorum beyi. Şu kenarıya bir gidelim abi. Oyunu çok eskiden oynuyordum. Allah Allah. Adam nerede ya? Harbi harbi adam yok ha. Bomba patladı abi. Bomba patladı. Kar98 oynayalım bakalım biraz da. Ama Kar 98'ime bitiyorum. Allah var vallahi var ya, çok taşaklı şey yapmışlar ha. Skin yapmışlar. Ananı avradını.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Dur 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 dur. Onu görmediniz, onu görmediniz. Onu görmediniz. Onu görmediniz abi. Arka tarafta. Şöyle sen bir düğün haritasını o zamanlar da sevmiyordum abi. Şimdi de sevmiyorum. Bana ayrı bir gıcık geliyor harita. Kuruyorum otoparka. Çok güzel. Şu an takımda ikinciyiz abi. Hani kusura bakmayın biraz modum düşük. Şu an göstereyim ben size gösterebilirsem. Saat nasıl gösterilebilir abi? Şöyle sen görebilirseniz. Hey Siri. Şu an saat kaç?
Saat 2:08.
Evet, gece 2:08 abi şu an. Ondan hani hem bağıramıyorum hem uykum var. Sabahtan beri video montajlıyorum abi. Bu arada bir önceki Zula videosunu sevmişsiniz, beğenmişsiniz, benim hoşuma gitti. Bir saatte 20, 30, 36, 40 görüntülenme falan aldı herhalde abi. Onu attıktan hemen sonra çekiyorum bu videoyu da.
Hani bu tarz daha fazla böyle videolardan gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim abi. Biliyorsunuz ki her gün sizin desteğinizden gelişiyorum ben. Hani siz ne kadar bana destek çıkıyorsanız inanın ki ben de size bir o kadar
3 kişi.
şey yapmaya çalışıyorum.
Kasap. Bir kişi kaldı.
Destek çıkmaya çalışıyorum abi. O da orada.
Seri katil.
Ve çok güzel.
Gladio kazandı.
Abi çok bayılıyorum ya. Şu Atlantis değil mi bunun adı? Yeni gelmiş galiba. Veya önceden de gelmiş olabilir. Benim haberim yok. Bayağı öncesini oynuyorum. Bu hesap 2015-2016 civarından kalma herhalde. Hani severek oynuyordum Zula'yı. Sonrasında işte CS'ye başladık abi. Şöyle seni bir alalım.
3 kişi. Kasap. Bir kişi kaldı.
Bakalım bu tavşan nerede acaba? Ses duymuyorum şu an.
Bomba kuruldu.
Şu arkadan gelmezse iyi. Hadi.
Seri katil.
Çok güzel.
Gladio kazandı.
Çok güzel abi. At arabası gibi koştu.
Bombayı kur ve patlat.
Sesim geliyor değil mi şu an? Bu arada şunu da duyurusunu yapayım abi. DerlerTeam Zula klanımız açılmıştır. Biz var ya çok... Hadi göster. Sen göstermezsen ben hiç göstermem. O değil harbi şu an baş gibi kaldık burada abi. Şöyle seni bir alalım bir. Diğer abilerimiz nerede ki acaba? Abi alamadım ya.
Zula kazandı.
Kaybettik hele olsun abi, o kadar da olsun. Şu an 5'e 3 oynuyoruz Allah aşkına.
Bombayı kur ve patlat.
Şu Mehmetçi'ye bir geçeyim abi. Mehmetçik güzel, hoşuma gidiyor da. Nedense oynayamıyorum. Yukarıda adam var. Şurada bir yerde. Bizim adam yedi onu.
Abi nasıl? Gözünü seveyim. O adam beni nasıl oradan gördü? Ay, neyse sıkıntı yok. İyi. Biraz AWP'ye geçelim abi. AWP oynayalım. Vallahi var ya iyi yoruldum abi ya. Bu hafta bayağı yoğun geçti ama kanalımızın aktifliğini Allah'a şükür normalden daha fazla çıkartmaya başladık abi.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Çok güzel gelişiyor. Allah razı olsun sizden, hani yayınlarımızda falan filan destek çıkmaya çalışıyorum herkese elimden geldiğince.
Bombayı kur ve patlat.
AWP de çok güzel bir şey ya. Vallahi Allah. Şöyle sen böl. Şöyle sen de böl.
İki kişi.
Bu taraftan gelecek o. Bu tarafa yakın oynuyor. Adam Deagle'la aldı. Neyse bizimkiler de ama pas vermiyor ha. Vallahi bak bizimkiler de pas vermiyor. Güzel yani. Oğlum bunlar ne biçim? Otoparkta otoparkta. Yusuf sesim geliyorsa kafa sallasana kanka.
Zula kazandı.
Sesimiz gitmiyormuş abi maalesef. Abi 5'e 3 oynuyoruz. 4'e 3 yeniyoruz bu adamları. Yolları karıştırdık. Oraya bir daha var.
İki kişi.
Hadi.
Bir kişi kaldı.
Abi ya. Bu adam bir cins oynuyor abi Allah aşkına. Neyse biz geri kara geçelim abi. Sesim geliyor mu da şu an? Kanka en son otoparkın o şeyindeydi. Kenarındaydı. Çok güzel.
Zula kazandı.
Sıkıntı yok ya.
Bombayı kur ve patlat.
Yine çok yakışıklı olan şeyimizi, Kar 98'imizi. Abi benim zamanımda M6 Kanuni diye bir silah vardı. O silah ne oldu çok merak ediyorum abi. M6 LVRC diye bir silah var. Eleverici. Öyle bir silah var ama Kanuni desen ekleyebiliyoruz. Benim dediğim
İki kişi tam kafadan.
direkt Kanuni şeydi abi. Silahın ismi Kanuni'ydi.
Adam abi. Aga gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen base'de ya? Vallahi billahi var ya 20'ye 5 gidiyorum. İnsan az bir utanır. Neyse biz bir Macon'u bir alalım be abi. Macon'u bir deneyelim bir. Macon'u da kaç zamandır oynamıyorum. Evet bizim adam dolanacak galiba böyle. Evet hala dolanıyor. Odaya bunda hile yok sanayım ha. Gerçi bizimki de at arabası gibi koşuyor ama onunla bir şey olabilir bak. Ha, ben karşı takımdan şüpheleniyorum. Tamam Zehrima biraz daha normal vuruyor gibi de diğer o Deniz tokat mıdır mokat mıdır nedir o birazcık sakat geldi bana.
Bomba bölgelerini koru.
O değil harbi harbi bak o adam bana sakat gelmeye başladı. Neyse ağlamak yok abi, ağlamak yok. Şeye geçelim. M468'e geçelim abi. M468'e çok güzel. Evet bizimki öldü. Sıçtı sıvadı batırdı abi.
Zula kazandı.
Sıçtı sıvadı batırdı.
Bomba bölgelerini koru.
Bu da bir cins duruyor. Lan bunun spreyi nasıl ki acaba? Bak ben bunun spreyini bilmiyorum.
İki kişi tam kafadan.
Siktir götünü oğlu.
Bir kişi kaldı. Üç kişi. Gladio kazandı.
Bana sakat geldiler abi de.
Bomba bölgelerini koru.
Şu ikili bombalar çok güzel ya. Vallahi bak şu atışı matışı falan var ya. Beni bitirdi. Base'lerindeler.
Tam kafadan.
Abi oturuyor base'inde adam. Allah aşkına. Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ana! Yusuf kanka ne yapıyorsun sen orada?
Allah'ım hareketlere bak de bana bu Deniz Toka Moka falan filan bilmem de bana bir cins gelmeye başladılar ha.
Bomba bölgelerini koru.
Otoparka çıkmayacağım. Tuttum mu bırakmam. Bak şu an shift diye gidiyorum abi. Gelip bana eğim tutarak şey yaparlarsa
Tek başınasın.
söverim bak. Hala shift'le gidiyorum.
İki kişi. Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Adamlar otoparktalar. Abi tek başıma 3 kişiye ne yapayım da o adamlarda hile yoksa ben neyim ya?
Zula kazandı.
O adamlarda hile yoksa ben de bir şey bilmiyorum abi.
Bomba bölgelerini koru.
Kaç yıllık FPS oyuncusuyum. Daha hayatımda öyle cins cins vuruş atanı görmedim. Ananı avradını. Ya siktirin gidin. Abi işte ben bu yüzden oyunları sevmiyorum bak. Ya ara sıra var ya, ne diyorum biliyor musun? Tutuyorum lan koyarım öyle oyununa da şeyine de. At oyun kanalını kenara git bilgi çek diyor canım. Sonra gel de şey yap. O kadar emek boşa gitsin abi.
Zula kazandı.
Yok. Hileciler beni delirtecek de. Bak CS'de de aynı.
Bomba bölgelerini koru.
Zula'da da aynı. Bütün oyunda hileciler beni çıldırtacak. Ne zaman çıldırtacak ben onu merak ediyorum. Bak bak. Allah aşkına bak. Göstermem bir de. Ya. Neyse sıkıntı yok. Bak bu vuruş biraz daha olsa iyi bak. Bak. Gerçi bizim adamda da sıkıntı var ya. Yok abi takımda sıkıntı var. 26'ya 10 gidiyorum Allah aşkına. Ben bu kadar bunları hak edecek neler yaptım lan.
Yok sıçtın gari sen. Senin imkanın yok. Bu oyunu buradan çeviremeyiz bize.
Maçı kaybet.
Yani zaten neyi çevireceğiz be? Öyle çaktılar götünüze şişeyi. Yapacak bir şey yok abi. Ben bu hilecilerden bıktım. Bizim Türkiye'nin zaten oyunlarında ayrı bir sıkıntı var. Türk oyunu demiyorum bak. Türkiye'de olan oynanan oyunların hepsinde hile var neredeyse abi. Bir insan FIFA'da bile hile yapar mı lan Allah aşkına? PES'te FIFA'da hile yapılır mı ya? Neyse abi bugünlük bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum ama bak bir tane de Kasım kasası geldi, dur. Kasayı açalım öyle gidelim. Deste çıktı. Hadi lan o desteği de açalım hadi. Kabus garantili. Aç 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 aç. Hadi. Evet yükleniyor orada kaldı. Bakalım ne zamana yükleyecek abi, Allah bilir.
2,000 years later.
Ey oyun, sana sesleniyorum. Yükleyeceksin mi artık? Yükle. Neyse bu yüklemeyecek abi, yapacak bir şey yok. Ah yükledi. Yükleyemedi. Hala yükleyemedi. Neyse abi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.